Genelde primleri çok yüksek olduğundan şikayet ettiler.
Kaçınıyor yani. Aynen aynen.
İnsanların sıkıntısı o. Muafiyetlerin çok fazla olduğundan bahsediyorlar. Diğer bir sıkıntı da eksperler, eksperlerin e, bağ konusunda yeterli donanıma sahip olmadığından e, insanlar genelde şikayet ettikleri nokta bu.
Aynen.
Biz de bunları iletiyoruz.
Evet.
Bunları dile getiriyoruz. E, burada şu anda tarım sigortası yok. E, yapacak şeyi söyleyeyim size. Büyük ihtimalle gelecekler burada, ilçe tarım müdürlükleri gelecek. Burada bir hasar tespiti yapacaklar. Ve sizin işte Ziraat Bankası'na ve varsa işte Tarım Kredi Kooperatifine olan borçlarınızı öteleyecekler.
Evet.
Yapılacak olan işlem bu.
Evet.
Peki köyde borçlu insan çok var mı?
Olmaz mı ya? Borcu, borçsuz insan mı var ya?
Borçlu olmayan çiftçi var mı diyorsun sen?
Bak, bak vekilim. Bir dakika beni dinle.
Dinliyorum.
Ben üç dört sene tarla aldık. Ve tarlada devletten kredi, kredini aldık.
Evet.
O sene bağları dolu oldu. Şey ayaz oldu, dolu oldu.
Evet. Evet.
Ve yüzde sekiz bir faizle aldıydık.
Evet.
Yüzde sekiz o gün şimdi tarlamıza birleştirme.
Evet.
O sene oldu. Öteledik.
Evet.
Yüzde on iki faiz ödedik.
Evet.
Benim bu mu benim şeyim?
Faizini yine alıyorlar o ötelemenin.
Ha, dört, benim yüzde dört hemen faiz ekledim.
Şimdi biz de biz de şunu söylüyoruz.
Hah.
Bak bizim de söylediğimiz şey şu. Biz şunu öneriyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Şimdi çiftçinin zaten borcu çok. Bunun ötelemenin, faizle ötelemenin çiftçiye çok büyük bir faydası olmayacağını söylüyoruz biz.
Faydası yok.
Ha. Yapılması gereken ne? Özellikle bu bölgelerde yapılması gereken ne? Öncelikle bu borçların yapılandırılması lazım. Biz bunu Türkiye genelinde söylüyoruz. Bütün çiftçinin borcunun yapılandırılması lazım diyoruz ama ama şu an iktidarda değiliz.
Doğru. Yani
Şu anki burada yapılması gereken bize göre bu bölgedeki borçların özel bankaları da kapsayacak şekilde, çünkü herkesin Ziraat Bankası'na borcu var ama özel bankalara da borcu var birçok insanın.
her Deniz Bankı'nı, Halk Bankı'nı şunu
Hepsine borç var. Bütün bunları da kapsayacak şekilde beş yıla bölünmesini, yayılmasını biz öneriyoruz.
yayılması
E diyelim borcunu yaydık. Dert bitti mi?
bitmez.
Bitmedi. E bu sene sen e, mahsul alamadın. Hadi borcunu hallettik. Eve nasıl ekmek götüreceksin?
Yani.
Bu faturaları nasıl ödeyeceksin? Öyle mi?
Aynen aynen.
Yeni, yeni yeni olacak.
Yani peki bağına bahçene nasıl bakacaksın? Şimdi bu sene ma- mahsul yok diye sen bağına bakmamazlık yapmayacaksın. Değil mi?
Evet.
Seneye hazırlamaya çalışacaksın.
Vekilim biz bir de elektrik parası, pompaların, efendim söyleyeyim gübre, mazot girdi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar köylüyü zaten çiftçiyi
Vallahi zaten
Bitirdi.
bitiren bunlar zaten başta.
Bizim dediğimiz şey şu, bu yapılandırmanın yanında bu insanların hayatını idame ettirecek kadar ve bağına bahçesine bakacak kadar destekleme verilmesini de biz öneriyoruz.
Evet.
Bizim söylediğimiz şey bu. Biz bunu Ankara'da dile getirdik. Özgür Bey meclis kürsüsünde bunu dile getirdi.
evet. Var baktı var yani.
Dinledik.
Biz de biz de bunu e, böyle olması gerektiğini söylüyoruz. Bunu yetkili mercilere de ileteceğiz.
Benim şahsen sulama pompam var.
Evet.
Vallahi yemin ediyorum bak.
Evet. İçin hasar olduğu için.
Ha, geçen sene bir buçuk iki lira bir para ödedi oradan e, hasar şeyini.
Evet.
Bu sene yaptırdığımız şeyin üstünü iki katını çıkardı. Bu ne ya?
Evet. Evet.
Böyle bir şey olmaz ya.
Evet.
Yani Tarsim çiftçiyi korkuttu.
Ödediği parayı geri istiyor senden.
Çiftçi Tarsim korkuttu.
Abi bu sene, geçen sene ya aldığı parayı bu sene
Özellikle bağda sıkıntı var.
Evet.
Bağda sıkıntı var.
çok çok.
Peki e, zeytinleri sigortalıyor musunuz?
Yok.
Yok.
Yap.
Ya.
Var ya.
Yapmıyorsun.
Ya yaptı nasıl yapacaksın? Zaten geçinmemizi zor yapıyoruz.
Vekilim ben yaptım. Ben yaptım.
Nasıl?
Ben zeytinciyim.
Evet. Evet.
Ben yaptım zeytini sigorta yaptım.
Evet.
Ama tolu sigortası yaptırıyoruz zeytinleri.
Evet. Burada çünkü don olmaz. Yani burada kırağı falan olmaz fazla.
Aynen aynen. Zeytinin fazla zararı olmuyor.
Evet.
Dolu şey yaptırdım ben yaptırdım bana.
Yaptırdım.
Tarsim yaptırdım bana.
Yani
Yalnız şimdi primler yüksek hani bayağı da yüksek hani.
evet. Ya şey dolu biraz daha düşük. Don çok çok daha yüksek.
Evet, don daha yüksek, daha yüksek. Aynen, aynen.
Evet. Evet.
Sayın Milletvekilim, Suriye'de yağla zeytin getirip o da yağ ithal etmeye olmadığını dili getirin. Bu çivitçinin, bu çivitçinin, ha benim zeytinim,
Getiriyor, söylüyor.
Çiğ zamanında Suriye'den indiriyorlar zeytini
bağım yok. Benim havada bir çay bardağım
Evet.
Türkiye'ye.
var, çay bardağım var.
Çiğ zamanında hani bizim buranın sattığı gibi.
Ha, ha.
Evet.
Suriye'den indiriyorlar. Ya bizim yağ, zeytinyağını indiriyorlar ama biz satacak olduk mu yasak.
Zeytinyağını yasak.
Yasak, bunları değil.
Ya şimdi şöyle şöyle bir şey var arkadaşlar. Her sene bir şey oluyor. Bundan dört sene önce Türkiye'de rekolte, tarihi rekolte vardı. iki yüz altmış sekiz bin ton zeytinyağı üretimi vardı. Her taraf yağ. Fiyatlar zaten düşüktü. Birdenbire dediler ki Tunus'tan on bin ton zeytinyağı getireceğiz.
Evet, evet.
Evet evet.
Ya bunun söylentisi bile fiyatları zaten düşük olan fiyatları daha da aşağı düşürdü.
Hemen daha da aşağı çekiyor.
Daha sonra fiyatlar fena değil, Afrin'den zeytinyağı getireceğiz.
Aynen.
Fiyatları aşağı indir. Bu sene e, fiyatlar olmuş yirmi beş lira o civarlarda. Ama maliyeti esasına bakarsan, yani çiftçiye maliyeti de yirmi beş liradır bu zeytinyağının.
Maliyete bak, maliyete.
Fiyatlar birazcık kıpırdandı. Bu sefer de dökme zeytinyağı ihracatını yasakladık.
Yasak.
Vurun abalıya, vurun çiftçiye. Ne yazık ki e, bu çiftçinin...
Zaten gelen gelen çiftçiyi vuruyor, giden çiftçiyi vuruyor zaten.
Ya şimdi abi zaten bak şöyle bir şey var. Bir Tarım Bakanı. Düşün ki bir Tarım Bakanı şunu söylüyorsa, ya kardeşim çiftçinin kaderi. Çiftçi çok çok çalışır, az az kazanır.
Evet.
Zaten senin bilincin buysa, tarıma bakış açın buysa, çiftçiye sen bu şekilde bakıyorsan, e sen böyle bir bakansan, e senin çiftçin de her zaman mağdur olacak.
Yani.
Yüzyılın adamı diye ilan edersen o da kalmayacak.
Yani kalın sağlıcakla. Ne tarafa gidiyorsun?
Tarım krediye olan zaten tarım kredi ben çete diyorum bunlar da.
Hı hı.
Onlar baş olmaz.
Hı hı.
Ziraat Bankası tarım kredi olan borçların e, faizsiz olarak ertelenmesi. Onun dışında yapılacak bir şey üç beş kuruş bir destek olur mu?
Şimdi şöyle.
Olmaz. Neden olmaz? Çünkü sigorta yaptıran olmaz o zaman.
Şimdi şu, şöyle söyleyeyim size. Ee, şimdi buradaki boyut çok farklı.
Farklı.
Yani öyle az buz bir zayiat yok.
Değil, değil.
Şimdi Sarıgöl'e gittik. Sarıgöl'de Bütün bağlarda zarar var.
Zararlı.
Evet.
Şimdi bu adamlar da sigorta yaptırmamışlar. Yaptırmışlar, dolu sigortası yapmışlar.
Dolu dolu genelde dolu.
Evet, evet.
Başımıza hiç daha şimdiye kadar böyle bir şey otuz yıldır gelmiyordu.
Aynen,
Gelmedi gelmedi.
Gelen yerler belli diyor.
aynen, aynen.
Bizim bu bölgelerde hiç olmuyordu bu olay diyor.
Evet. Evet.
Yaptırmamış adamlar. Şimdi sigortada şöyle bir şey var. Ben araba, kasko çıkartmıyorsam arabamı ben şeyden yaptırmam. Niye kasko yaptırayım ben baktığım zaman? O insanlar da kendilerine göre haklı.
Evet.
Şimdi biz olaya şöyle bakıyoruz.
Buyurun.
Devletin yapacağı kanun şunu söylüyor. Eğer tarım sigortası yoksa, eğer tarım sigortası yoksa yapılacak olan biraz daha evvel senin söylediğin gibi tarım e, kredi kooperatifine ve Ziraat Bankası olan borçları öteleniyor.
He. Tamam.
Heh, bunu faizle öteleniyor.
Biz onun peşindeyiz.
Ama biz şunu söylüyoruz.
Faizsiz olsun diyorum.
Biz şunu söylüyoruz.
Ha buyurun.
Çok ciddi borçlu bir insan kesimi var.
Doğrudur.
Artık bu borçlar zaten artık ödenmez noktaya gelmiş. Özellikle bu bölgede biz bunları beş yıla bölünmesini, ha, beş yıla bölünmesini, fa- mümkünse faizsiz olmasını
Evet. Aa, o daha güzel. Olmaz.
Evet.
bunu öneriyoruz. Hadi borcu hallettik. E şimdi bu abim ne yiyecek ne içecek bu sene?
Tabii.
Evet.
Bu insana bir destek verilmesi lazım. Nakdi destek verilmesini öneriyoruz ki bu insan çoluğun çocuğunun rızkını çıkarsın. Yani çünkü öbür türlü ya bağını satmak zorunda kalacak, göç etmek zorunda kalacak.
Evet. Evet.
Bunlar da var yani. Bu insan e, kendi rızkını hiç değilse verelim. E, bağda mahsul yok diye sen bu sefer bağa bakmamazlık yapacak mısın?
Yapacağım tabii.
Gene bakacaksın.
Masraf edeceksin yani.
Gene masraf edeceksin. Neyle masraf edeceksin?
Evet. Evet.
İşte bu e, asgari e, bakım kadar da bir e, kaynak aktarılması lazım diyoruz.
Evet.
Çünkü bunu yapmazsak şayet mesela Sarıgöl ekonomisi tarıma dayalı. Eğer bu insanlar çok mağdur olursa bütün esnaf da mağdur olur.
Aynen.
Yani toplumsal başka sosyolojik yönleri de var bu işin. Bizim önerimiz bu.
Evet.
Biz bunu dillendiriyoruz. Bu yapılmayacak bir şey değil.
Tabii tabii doğru. Değil değil değil. Devletin kolu uzun.
Yapılabilecek.
Doğrudur.
Ya dev, tabii canım devlet isterse bunu yapar çünkü ama bunu görmesi lazım.
Yapar yapar.
Yani buradaki bağı görmesi lazım. İlçe tarımlarla konuşacağız. Onlar da büyük ihtimalle gelip hasar tespiti yapacaklardır burada.
Evet.
Onların raporları yaparlar yani.
Yaptılar genelde zaten. Yaptılar.
Evet.
Ee, normali ritüelin dışında biz burada ekstra farklı bir uygulama olması gerektiğini düşünüyoruz biz. Çünkü buradaki
Evet.
Form dilekçe dağıttılar.
yani hasar
Onları dolduruyoruz biz şimdi. Ben doldurdum, iki tane var burada.
evet, evet, evet.
Muhtar onaylıyor. İlçe tarım vereceğiz.
Evet. Yani vereceksiniz.
Orada ben getiren bir isterse görmüş olursunuz.
Getir bakalım.
Beş lira ister. O da on lira geçecek yani bunu.
Ben doldurdum.
Ona fazla geliyor.
Şurada e, bir şey var.
Yani şöyle iki lira falan çıksa
Bölüm var.
dedim.
Şurada bak siz çekin onu.
Öyle kaldı galiba. Ben annemin teklif yani söyledim.
Orada açıklamış neler doğru mudur nedir?
Ben onu konuşurum. Tamam. Bir daha bir şey yapalım, değerlendirelim. Tamam.
Ne?
Ya şey diyor burada, yani yukarıda yani bilgilerim diyor doğru olarak beyan ettim.
Ha. Ha.
Eğer usulsüzlük varsa, bilgilerim doğru değilse diyor, e, işleyecek
Sorumluluk, evet.
Ha.
edilmesi halinde aldığım ödemeyi ödeme tarihinden itibaren işleyecek gecikme zammı ile birlikte.
Şurada mağduriyetimin giderilmesi de üstte dilekçe bizi.
Evet, evet, evet.
He.
Yani eğer buradaki beyanın doğru değilse, yani bu doğru değilse
Beyanın doğru mu? Tabii. Mesela zeytini yazmadım ben. Neden yazmadım? Şu an göremiyorum yani.
yok. Evet. Yok, zeytinde çok çiçekte değil, bir şey de değil.
Şunlar da poliçeler işte. Şunlar da.
Çok bu şeyle alakalı ama.
Ha.
Yani senin bütün hepsini yaptırdın sen.
Hepsini yaptırdım.
Ha, bütün hepsini yaptırdın, sigorta yaptırdın.
Tabii. Hem don yaptırdım hem dolu yaptırdım.
Evet. Kaç para mesela primleri?
Ee, on dönüm yer on buçuk tuttu. on bin beş yüz lira.
Çok para ama ya.
Don, don dolu mu?
on bin beş yüz lira çok para değil mi on dönüm
Don dolu.
Gene başkanım
yere?
Ya çok ama yaptık. Şimdi mat borçluyum. Ya bir sene başıma geldi ya alamazsam hani giderse o da perişan oluyor.
Evet. on dönüm yerin fiyat şeyi kaç para tuttu?
Şimdi on dönüm değil bunlar. Parça parça. Mesela şu kaç dönümmüş?
Parça parça.
Şurada bir büyük olan parçayı ben göstereyim.
üç. Göster.
sekiz dönüm olan yeri. Şu kaç dönüm? sekiz bin değil, o da değil.
Burası bin dokuz yüz seksen dört metrekare.
Şurada.
Ufak ufak parçalarınızda hep ya.
Şuradan şey yapın. Hı. O sekiz bin yüz.
Bu sekiz bin yüz.
Heh.
Buradan diyorsun yirmi bir, yirmi bir ton ben şey alırım diyorsun.
Ürün alırım diyoruz.
Ürün alırım demişsin.
Şeyi de buradadır.
Bir dakika.
Ee,
Primi de şurada yazar. Şurada muaf muafiyetleri var.
şu, aha şurada parası bak. beş bin sigorta, devlet, devletin desteği şey
beş bin dokuz yüz, beş bin dokuz yüz elli sekiz desteği. on iki bin lira prim varmış. Devletin desteği altı bin lira.
he, beş bin, altı bin.
Senin ödeyeceğin de yaklaşık altı bin, beş bin dokuz yüz, altı bin lira.
altı bin lira. sekiz dönüm
Yani sekiz dönüm yerde altı bin lira prim.
prim.
Evet. İşte bu çiftçimize şey geliyor. Ne o?
Çok geliyor.
Yüksek geliyor.
Yüksek geliyor.
Sıkıntı, problem bu.
İşte burada sıfır mu muafiyet var. Şu var, bu var. Onlar e, e, var, var.
Muaf-, muafiyetler de var bunlarda. Evet. Onlar millet, e, çocuk, ne, ne yazık ki şey geliyor. Pahalı geliyor. Evet. Zararı var.
Yüzde doksan.
Hepsinde var.
Genelde yüzde doksan.
Yüzde doksan. Yüzde doksan.
Ve her bağda da yüzde doksan zararı var diyorsun.
Evet, evet.
Öyle mi?
Yüzde yüz olan da var.
Ya mahsul yok yani bu sene.
Yok. Şu an için affedersin kısır.
Yüzde yüz olan da var.
Evet.
Kısır yani çubuklar şu an için kısır.
Evet.
Yani patlarsa bir nevi belki yani.
Üzümsüz olur o da.
Evet.
Yani üzümsüz olur o da.
Tarım sigortası var mı?
Yok.
Neden yaptırmıyorsunuz tarım sigortası?
Ya şimdi ne bileyim onu yaptırmadık.
Bizim köyde hiç vurmadı zaten.
He?
Yani bugüne kadar hiç daha vekilim böyle bir şey olmadı yani.
Yıllardır dolu soğuk olmadı. Bu afet ya, yağmur yağdı donduk.
Ben kırk bir yaşındayım.
Evet.
Belki buradan benim daha yaşlı insanlar var. Daha ben böyle bir şey görmedim.
Evet. Bu zamana kadar böyle bir afetle karşılaşmadım.
Bir şey olmadı.
Ayaz olmuyor. Ayaz yaptırmıyorsunuz.
Yani.
O yüzden siz de no, e,
Gel.
Yani biz normal e,
Gel.
normal doluya mı yaptırıyorsunuz sigorta?
Gel abi gel.
Dolu sigortası mı yaptırıyorsunuz?
yok herhangi bir buralar fazla ne dolu oluyor ne fazla ne de ayazımız oluyor yani Sayın
Vekilimiz.
Hı hı.
Vekilim.
E, borç harç var mı peki bankaya?
Yani ben banka kredisi kullanmıyorum ama tabii ma Bir iki bin on sekiz yılında ben Özümüt'e üzüm kaptırdım. Oradan yaralıyız.
He. Aha.
Yani bir de bu bunu siz meclis taşırsanız çok iyi olacak. Yani üçkağıtçılık bu Alaşehir bölgesinde gerçekten çok yani.
Aha.
Mağdur oluyoruz yani bu işte.
Aha.
Ya onun parası altmış bin lira. Bugünün parasını hesap edersen yüz yetmiş.
Açığa, açığa mı dökmüşsün üzümü?
Ya yaş, yaş, yaş.
Yaşçı. Ya, ya yaş, yaşa, yaş, yaş.
Yani o gün şartta altmış bin liraydı iki bin on sekiz parasından. Dolar
Ama yaraştı sana bu zamana kadar.
Mecliste Özgür Özel'iniz taşı.